Dünyanın birçok merkezinde yetim, fakir ve muhtaçlara kucak açan Avrupa Yetim-Der yıllık faaliyet raporunu açıkladı.
Merkezi Almanya'da bulunan ve yardımcı kuruluşlar aracılığıyla dünyanın elli iki ülkesinde faaliyet yürüten Avrupa Yetim-Der yıllık faaliyet raporunu kamuoyuyla paylaştı. Avrupa Yetim-Der'in kurulma aşamasından Aralık iki bin on üç tarihine kadar yaptığı faaliyetleri Genel Sekreter Hüseyin Kuyuldar kamuoyuna açıkladı.
Avrupa Yetim-Der yardımların direkt ihtiyaç sahiplerine ulaşması için Türkiye'de gerek bizzat gerekse iller bazında kurulmuş olan yardım kurumları aracılığıyla çalışmaktadır. Avrupa Yetim-Der uluslararası alanda partner kuruluş olarak Zekat Vakfı ile çalışmaktadır. Zekat Vakfı dünya çapında elli iki ülkede faaliyet gösteren uluslararası bir yardım kuruluşudur. Avrupa Yetim-Der de doğal felaketler gibi acil durumlarda bu partner kuruluş aracılığıyla dünya çapında elli iki ülkede acil yardımlarda bulunabilir ve yardım kampanyalarını organize edebilir. Avrupa Yetim-Der Yönetim Kurulu adına bize güvenen, destek veren, bağışta bulunan ve yirmi bir ay içerisinde bu kadar yardımlarda bulunmamıza vesile olan bütün hayırseverlere canı gönülden teşekkür ederiz.